Ekim Türkiye'de bir barış ortamını e, yaratmaktı. Bu taleple düzenlenen bir mitingin katılımcısı olmayı amaçlamışlardı. Bağlantıları ortaya çıkarılamamış bir saldırı sonucunda onları kaybettik. E, yargılama süreci halen devam ediyor. Bir kısım e, olayın içerisinde olanlar ceza aldılar, cezaevlerindeler ama biz e, başından itibaren e, on Ekim günü yaşananların aslında planlı olduğunu, bir kurgunun gerçekleştirildiğini ve bunun arkasında sadece bir örgütün değil, tüm aslında egemenlerin de parmağının olan bir iş olduğunu düşünüyoruz ve bunun aydınlatılması için e, çaba harcıyoruz.
Yardımseverdi. Üzerindeki giysiyi çıkarır, ihtiyacı olan kim olursa olsun, tanımadığı biri olsun ona giydirirdi. Cebine para koyardı.
Sekiz sene önce bizim kolumuzu kanadımızı kırdılar. Yukarıdan aşağı bıraktılar bizi. Ne olduğumuz hiç onların umurunda değildi. Olmadı da zaten. Yani Dilan benim sağ kolumdu. Yani her şeyimdi o benim. Hakikaten düşünemeyen beynimdi. Dilan'dan hep medet umardım ben. Yani Dilan'dı ya. Benim hayatım Dilan'dı.
Asıl talebimiz bu tüm e, sorumluların yargılanması ve ceza alması. Ne yazık ki halen bunu gerçekleştirebilmiş değiliz. Halen e, devam eden bir davamız var. Ankara'da takip ediyoruz. E, ama maalesef ki orada da sanık olarak görünen kişiler e, sadece e, yüzeyde olan kişiler, e, bizzat organizasyonun içerisinde olan kişiler aslında azmettirenleri e, ve bunu organize edenleri hala yargılamış değiller.
Şimdi bu on Ekim'de Ankara'da siz olaylara bakın. Neymiş? Çocuklarımız anılacak orada. Barış için gitmiş olan çocuklarımızı öldürdüler. Anı, anmamıza bile izin vermiyorlar. Kıyametleri koparacaklar Ankara'da. Bir anıt ya bir anıt, istediğimiz bir anıt, fazla bir şey değil. Aldınız evlatlarımızı, ciğerlerimizi deldiniz. Bir anıt yaptırın bari bize. Ona bile izin vermiyorlar. Üç mahkemedir heyet değişiyor. Ne oluyor bu giden şeyler? Başka kararlar veriyor, karar vermiyor, bilmem mahkemeye uzatıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Başka yerlere atanıyor adamlar.
Ama ne kadar kalabalık olursak, ya yeri geliyor mesela ben devlet memuru, bir emekli, eşim emekli. O gidiş gelişi aldırıyorum bileti yani. Onun için hani aileleri artık nereye yazılacaksa yazalım da lütfen hani bizi bırakmasınlar orada.
Devletin gözü önünde, devletin bütün emniyet güçlerinin, İçişleri Bakanlığı'nın, devletin bütün yetkililerin aslında çok rahat önleyebileceği bir olayı göz göre göre önlemeden, tedbir almadan çocuklarımızı, oraya katılan Mücadele etmek isteyen, barış isteyen yoldaşlarımızı, arkadaşlarımızı katlettiler. Ve cezalarını da biz verdik, gönlümüzde verdik. Ama istiyoruz ki bu ülkede bir hukuk varsa bu hukuk gereği de bunlar cezasını alsın.
Hala adalet arayışı e, devam ediyor. İşte aileler, yaralılar, e, e, bu katliamın takipçisi ta ki gerçek sorumluların ve katillerin e, adalet önüne çıkıp hesap verinceye kadar da bu mücadele devam ediyor.
on Ekim tarihi Türkiye açısından barış günü olsun. Barış günü olsun. Barış ve demokrasi günü olsun. O şekilde kutlansın bundan sonra.
Lo dilemin o derdemin alo, lo dilemin o derdemin alo, lo dilemin o derdemin alo, lo dilemin o. on Ekim şehitlerimiz hepsinin ruhu şad olsun.